Bilim insanları vücut yağı ile demans arasındaki ilişkiyi araştırdı. Yaklaşık yirmi sekiz bin kişinin beynindeki gri madde incelendi ve yüksek vücut yağının gri maddede azalmaya neden olduğu sonucuna varıldı. Araştırma otuz yedi yetmiş üç yaş grubu üzerinde yapıldı. Fazladan üç kilonun gri maddeyi yüzde sıfır virgül üç oranında azalttığı belirlendi. Obezler arasında vücut kitle indeksi diğerlerine göre daha yüksek olanların gri maddesinin de daha az olduğu tespit edildi. Uzmanlar zararlı vücut yağının demans ve felç riskini arttırabileceği uyarısında da bulunuyor. Bu bulguların aşırı kilolu veya obez olmaya bağlantılı sorunlara bir yenisini eklediği ifade ediliyor. Beyinde bulunan gri madde, bellek, dikkat, algısal idrak, düşünce, dil ve şuur konusunda kilit rol oynuyor. Maddenin düşük oranda olması demans gibi rahatsızlıklarla ilişkilendiriliyor. Dünya genelinde obezlerin sayısı bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana üç kat artarak altı yüz elli milyona ulaştı.